Beklenen büyük güncelleme geldi arkadaşlar. Ben de hiç zaman kaybetmeden size buna bir ilk bakış göstermek istedim. Çekmek istedim. Şu an güncelliyor gördüğünüz gibi, az kaldı. İlk defa giriyorum ben de. Sizinle birlikte deneyimleyeceğim. Güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. İki tane kart görmüştüm ben daha önceden. Teleport ışınlanan bir kart vardı. Bir de etrafa nasıl desem böyle birim koyan bir birlik vardı. Böyle hani dayanıklılık, tanklılık gibi söyleyeyim. Oyun içinde daha iyi gösteririm şimdi. Hani bir yeşil alanda bir yere kalkan gibi koyan bir kart vardı. Onlar var herhalde muhtemelen şu an. Oyunu ilk defa, yani tekrar güncellediğiniz için o yüzden ekrana ilk defa girmiş gibi şeyler çıkıyor. Hemen envantere bakalım. Pardon, envanter değil. Markette muhtemelen. Ama kartlar diyelim. Aynen, bu kartı görmüştüm ben. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi şu bölgelere atabiliyor. O menzilinde bir yerden bir kaya çıkarır. Yeni bir kaya çıkardığında eskisi kaybolur. Ve bu çıkardığı kayanın hani hiçbir hasarı yok. Sadece 3 canı vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, bu karakter de gelmiş. Önündeki karelerden bir yere ışınlanır ya da arkasındaki rakibe 2 kat hasar verir. Bu kartı da görmüştüm. Şimdi bunu da göstereceğim size ne şekilde özelliğini yaptığını. Hemen göstereyim hatta. Bakın bu karakter bu şekilde ne yapıyor? Buradan yeşil alandan diğer yeşil alana, yani kendi hizasında olan bir yeşil alana 3 alan boyunca en sondakine yapamıyor. Işınlanıyor ve arkasındaki birime 2 kat hasar verir yazmış ama yanlış yazmışlar galiba, anlamadım ben. Çünkü 4 hasarı var zaten. Geldi ve yani 4 hasar vurdu. Normalde 8 vurması lazım yazan açıklamaya göre. Her neyse, bu kart bu şekilde. Diğer kartımız da şu şekilde koyuyor. Yeşil alana attı. Şimdi yani en ilk aşamada gözüktüğünde her yere koyabiliyordu. Şu an sadece şu 4 yere koyabiliyor. Yani şu çaprazlamasına falan da koyabiliyordu. Şu an çok güçlü olacağını düşündüğü için belki de o şekilde yapmamışlar kartı. İşte hasarı olmayan, canı olan, yani düşmanı, rakibi oyalamaya yönelik bir kart kendisi. Bu şekilde. Başka yenilikler var mı bakalım. Kostüm kısmında yeni bir şey var galiba.
Bunlar bu yeni geldi galiba değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Horza'da bir skin var. Beyaz. Bu vardı zaten. Bunlar vardı. Ben bunu da yeni gördüm. Değil mi? Bu güncellemeyle birlikte gelmiş olması lazım. Z Suat'a bir skin gelmiş. <laughs> Bruce Lee tarzında. Z Suat'a gene bir skin gelmiş. 2800 altın. Güzel skinler bunlar, güzel desenler. Haricinde başka yani oyna dediğimiz zaman direkt oynuyor zaten. Herhangi bir bu kimmiş? Kabul edelim. Duyurulara yeni bir şey gelmiş mi? Bu yama ile birlikte oyuna iki yeni karakter eklendi. Evet, gördük. Aynen, suikastçı izleyici sistemi eklendi. Artık arkadaşlar sekmesinde oyunda olan arkadaşlarınızı göz tuşuna basarak izleyebileceksiniz. Güzel. Önceki yamada oyuncuların şikayet ettiği karakterler bu yamada dengelendi. Dengelemeler şu şekilde. Güzel. Evan 2.10'dan 2.12'ye yükseltildi. Yani hasarı 2 değil mi? Canı arttırılmış. Levi 2.15'ten 2.17'ye yükseltildi. Yalnız Levi'nin bence hasarının bir arttırılması, canının bir tık azaltılması daha mantıklı olurdu. Ama böyle uygun görmüşler. Nia 2.6'dan 2.8'e yükseltilmiş. Canı artmış biraz. Z Suat'ın canı artmış. 3 can. Grank'ta bir can artmış. Bir canı mı uygun görmüşler. Güzel. Agua'ya bu biraz gerekliydi çünkü herkes kullanıyordu. Bir tık azaltması için, yani oyundaki çeşitliliği arttırmak için galiba bu şekilde bir şey yaptılar.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Jado'nun yani canının artmasının çok fazla bir mantığının olduğunu sanmıyorum. Hani hasarı 2 olsa direkt daha büyük bir buff olurdu. Hasarı 2 olsa canı bir tık düşürülebilirdi aslında ama böyle uygun görmüşler. Çok kullanılan bir şey olduğunu sanmıyorum zaten ben bunun. Hiç denk gelmiyordu. Forza zaten kullanılıyordu. Kullanıldığı halde can eklemişler. Yani 2 can Teddy için bu şekilde dengeleme sonucunda sağlık karakterleriyle birlikte Gnome, Neon, Bender gibi saldırı karakterlerinin de tercih edilebileceği bir oyun ortamı sağlamaya çalıştık. Yani buradaki şey, yani bunu hissettik zaten de. Ama güzel savaşlarda savaş <laughs> Savaşlarda sol oyuncu ilk hamleyi yaptığı için avantajlı. Aynen bundan bahsediyordum ben. Bu nedenle sağ oyuncu artık artı bir mana desteğiyle oyuna başlıyor. Takip edenler bilir, HOBS videolarımı izleyenler bilir. Bunun aynısından bahsetmiştim ben.
Şerefsizim, benim aklıma gelmiş.
Diğer ikinci başlayan oyuncunun artı bir manayla başlaması gerektiğini söylüyordum. Çok iyi analiz etmişim demek ki. Cidden bunu aynı şekilde oyuna eklemişler. Bu çok hoşuma gitti bu arada. Beni destek ekibine almaları lazım. <laughs> Boreas, Forza, Zesuat, Grank, Omega karakterlerine kostümler eklendi. Aynen gördük onları da. Oyunun altyapısı bu güncelleme ile birlikte tümüyle yenilendi. Oyuncular oynanışta buna pek hissetmeyecek olsa da oyun için en gerekli çalışmayı yapmış olduk diyor. Yani aslında doğru söylüyor. Hani oyuncular, yani bunu bilen oyuncular hisseder zaten. Artık bu sayede çalışmalarımıza daha hızlı ve daha başarılı bir şekilde devam edecek diyor. Aqua karakterinin görselleri düzenlendi diyor. Ona tekrar bir göz atacağım ben. Agua'ya. Karakterler oynama animasyonu eklendi. Karakterler oyun alanında atıldığında artık animasyonun şekil... Zaten böyle değil miydi ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Aynen. Hatalarda düello yapılırken boş desteğiyle girebilmesine sebep olan hatanın farkındayız. Buna da bir el atarsanız umarım. Yeni karakterler eklenecek. Güzel. Beklenen bir şey zaten. Emoji sistemi eklenecek. Yani işte çok fazla etkilenmese de oyuna çeşitlilik katar. Giriş seçenekleri düzenlenecek. Şimdi Agua diyordu en son. Agua'ya bir bakalım. Bulamadım. Heh. Anladım bu şekilde. Güzel. Bu da güzel. NG karakterinde bug gibi bir şey varmış. Şu an onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şu karakterde. Önündeki karakteri öldürdüğü zaman hasar yediği yani hasar yediği zaman demeyeyim. Önündeki karakter öldüğü zaman base'e de vurabiliyormuş. Şimdi arkadaşla onu deneyeceğiz. Desteği yaptıysan istek yolla bana Furkan. Ben kabul ettim arkadaşlık isteğini. Şimdi ben salacağım direkt şey deneyecek. Furkan Gamer altın yıldızlı arkadaşımız deneyecek. Ha, doğru, iki hak vardı bende. Furkan hatırlıyorsundur muhtemelen, ben bahsetmiştim ya bu iki hak muhabbetinden. Şu aşağıdan öldür işte. Aynen, gördüğünüz gibi karakter öldükten sonra aynı zamanda kule de damage aldı, hasar yedi. Güncellemeyi yaparken bazı şeyleri yanlış yapmışlar galiba. Böyle hata bu. Bug, çünkü karakterde böyle bir özellik yazmıyor ve güncelleme notlarında da böyle bir şey yok. Furkan'a bana yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Bakın tekrardan mesela gösterelim. Duyurular kısmında mesela böyle bir şey yazmıyor.
Yani aynen. Bakayım gözümüzden mi kaçtı dedik ama böyle bir şey yazmıyor. Hiç bununla alakalı hiçbir şey yok. Bu bilinen hatalar kısmına umarım bunu da koyup ayarlarlar. Çünkü karakteri güçlü yapan bir özellik. Gereğinden fazla güçlü oluyor bence. Yani bu yüzden bunu düzeltmeleri lazım en kısa zamanda. Ama henüz güncelleme yeniyken direkt anında bunu düzeltirler mi bilmiyorum. Uzun bir süre kalabilir bu hata. Bu hata varken bu karakteri daha çok oynayarak kupanızı yükseltmede faydasını dokundurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Görüşmek üzere.